Harika Karavan kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Muhammed Selman Bilgin. Bu defa sizlere iki yüz otuz altı santim genişliği, beş metre uzunluğu olan on iki metrekarelik tekerlekli yayla evimizin tanıtımını yapıyorum. Bu ürünümüzde diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi yan taraflarında ve üstünde dört santim kalınlığında poliüretan dolgulu sandviç panelden yaptık. Bu sandviç panelimizin detaylı tanıtım videosunu açıklama kısmımızdaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Oradan e, seyredebilirsiniz. Normalde beş metrelik karavanlarımızda bir adet pencere kullanıyoruz. Ancak bu karavanımızda isteğe özel olarak üç adet pencere kullandık. Ee, şöyle bir çevresini gezmeye başlayalım sizinle birlikte. Dört köşede denge kollarımızı görüyorsunuz. Diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi. Altı tamamen on beş milimetrelik kalınlığında O S B. O S B'nin üzerinde parke desenli muşamba var. Profil ızgaramızı görüyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. Burada bir soba deliğimizi görüyorsunuz. iki yüz litre su depomuz var yine üstünde. Ve arkasında e, depoyu doldurabilmek için bir adet merdivenimizi görüyorsunuz. Duş tuvalet kısmı e, ön çekme okunun olduğu tarafta olduğu için burada e, bir adet menfez görüyorsunuz. Bu şekilde. Buraya e, musluğunuzu takarak depoyu doldurabilirsiniz veya e, içeriye girmeden, yani karavanın içine girmeden ufak tefek temizlik ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Bu kısmımızı otomobillere göre olan e, kaplin olarak da yapabiliriz. Onu da yine videomuzun de açıklama kısmında e, linkini bulabilirsiniz. Kaplinimizin detaylı tanıtım videosunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzleyebilirsiniz oradan. Evet. üç adet penceresi olduğu için e, görüş olarak son derece ferah, aydınlık bir görüş sağlıyor. Parke desenli muşambamızı görüyorsunuz yerde. İçten iç yüksekliği iki metre, yine diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi standart yükseklik ölçülerinde. Evet, bu penceremizi biraz daha düşük yaptık standart pencerelerimize göre. Bunun da sebebi içerisine siz sedir, minder gibi çeşitli yer e, sehpası gibi çeşitli oturma ürünlerini, araçlarını koyduğunuz zaman rahatlıkla dışarıyı görebilmeniz için, yani şöyle oturulduğu zaman dışarıyı rahatlıkla görebilmeniz için biz biraz daha ingin yaptık bunu. Müşterimizin isteği üzerine yine. Normalde seksen santim gibi oluyor. Bu penceremiz de yine diğer pencerelerimizle aynı hizada. Burada bir adet elbise dolabımızı görüyorsunuz. Açalım. İsteğe özel olarak yapıldı.
Burada <clears throat> istenirse raflı olarak da yapılabiliyor. Birkaç kat raflı şekilde de yapılabiliyor. kırk beş santime seksen beş santim ölçüsünde e, mermer lavabomuzu görüyorsunuz. Lavabomuzun bu kısmını delik deldik. Oradan aşağıdan aşağıya tüp e, koyabilirsiniz. Mesela şu kısma bir adet e, tüp sığdırabilirsiniz. Tüpten de e, gelen gaz hortumuyla yani çayınızı demleyebilir veya ufak tefek çorba yapabilirsiniz, yemek yapabilirsiniz. Bu oraları e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani ikili ocak sığıyor buraya rahatlıkla. Burada duş tuvaletimiz mevcut. Duş tuvaletimizin tamamı e, tabanı tek parça olarak alüminyum çetan sac olarak yapıldı. Klozetimizi görüyorsunuz. Elektrik tesisatı var. Suyumuz, menfezimiz, el yıkama lavabomuz. Bu şekilde duş tuvalet kabinimiz yapılıyor. Tamamen su yalıtımı, su yalıtımlı olarak yani. Hemen duş tuvalet kabinimizin yanında e, soba deliğimizi görüyorsunuz. Sobanızı rahatlıkla kullanabilirsiniz bu karavanın içerisinde. Çünkü iki kullandığımız sandviç panelinin iki yüzeyi sac olduğu için kesinlikle erime veya kokma gibi sıkıntılar yaşatmıyor. Sadece boyamızın sararmasını önlemek için e, kullanılırsa gene iyi olur soba sacımız. <clears throat> Şöyle tekrar gösterelim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Detaylı bilgi al- almak için videomuzun başındaki cep telefonu numaramızı çağrı bırakmanız yeterlidir. Yeni modellerimizden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve e, bildirim zilimizi e, açmayı unutmayalım lütfen. Bu videomuzu WhatsApp, Facebook, Instagram gibi çeşitli sosyal paylaşım platformlarında paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum herkese.